Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bugünkü vaazımızda siz en hayırlı ümmetsiniz diye Allah'ın bizi övdüğü bu konuyu anlatmak istiyorum. Rabbimiz Ali İmran suresi yüz onuncu ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker ve tu'minûne billah ila ahiril ayet. Siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emredersiniz, kötülükten uzaklaştırırsınız ve Allah'a hakkıyla inanırsınız. Ehli kitap da inanmış olsalardı elbette onlar için hayırlı olurdu. İçlerinden inananlar da var fakat çoğu yoldan çıkmışlardır buyuruyor. Başka bir, bir de hadis-i şerif söylemek istiyorum. An Ebi Hureyre enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre'ten, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen rivayette Resulullah Efendimiz buyuruyor ki: Küllü ümmeti yedhulûnel cenneh. Ümmetimin hepsi cennete girecektir. İlla men eba. Bazıları diretecektir. Girmemek için diretecek. Galu ya Resulallah ve men yaba. Ey Allah'ın Resulü, kimler diretecek cennete girmemek için? Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men ata'ani dehalel cennet. Her kim ki bana hakkıyla itaat ederse, yani Resulullah Efendimizin yolundan giderse kesinlikle cennete girecektir. Ancak ve men asani, her kim ki bana isyan etti fakat eba, işte o cennete girmemek için direten, direten kimsedir buyuruyor değerli kardeşlerim. Yüce Rabbim Peygamber Efendimizin yolundan gitmeyi cümlemize nasip eylesin. Allah'ın şu Ali İmran yüz onda övmüş olduğu, insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz dediği o kimselerden olabilmeyi Yüce Rabbim cümlemize ve evlatlarımıza ihsan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.